Kalıcı makyaj kanser veya tümörün geç fark edilmesine mi sebep oluyor hocam? Bunu söyleyebilir miyiz? Ne gibi riskleri var? Bu konuyla ilgili detaylı neler söyleyebiliriz?
Yani kalıcı makyaj tabii, yani biraz önce de bahsettik. Kullanılan madde herkeste olmamakla birlikte ama duyarlanma gelişirse, o zamana kadar gelişmemiş olabilir. Kişiye uygulandıktan bir süre sonra, aylar sonrasında bile gelişebilir. Kişiden kişiye 1 hafta, 2 hafta, 3 hafta, aylar bile bulabiliyor. Bundan sonra eğer diyelim ki şey geliştirirse, alerji geliştirirse, sulantı, kızarıklık, kaşıntı sürekli devam edecek. Kimisinin öyle oluyor ki renkli maddeler özellikle güneşe çıktığında foto duyarlanma dediğimiz alerjilere neden olabiliyor. O zaman fotokontak egzama diyoruz. Sürekli güneşe çıktığında olacak. Ya da güneşe çıktığında olmadan da olacak tipler var. Bunlar çıkarıldıktan sonra tamam, bitiyor. Bir de burada kansere direkt neden oluyor diyemiyoruz ama kanserin tanısını zorlaştırıyor. Dövmede de aynı şey geçerli aslında. Dövmeli olan bir alana ya da işte bu kalıcı makyajın olduğu bir alanda ki hücreleri biz derinin yapısını göremeyeceğimiz için, anlayamayacağımız için o zaman biz yeni bir şey gelişse, bir hastalık gelişse ki bu kanserse tanıda gecikme olacak.
Evet.
Hasta onu fark etmediği için doktora gitmeyecek. Anca yara açıldığında, daha büyük kabardığında gidecek. Yani tabii ki bize erken gelirse oradaki bölgelere dermoskop dediğimiz büyüteçten de daha büyük biyopsiden önceki incelememiz var bizim. Özel büyüteç gibi aletlerle inceliyoruz. Onda belki anlayabiliriz. Ama yani her durumda da hasta gelmiyor ki doktora, hemen başvurmuyor bir dermatoloğa. Dolayısıyla bu çok riskli bir durum. Yani en kötü senaryolar bunlar.
Hı.